Ailecek Mutfaktayız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, tencerede kavurma kısır yapacağız. Malzemelerimiz: ben bir tane orta boy soğanımızı doğradım tenceremize. E, maydanozumuz var. Bir tane orta boy limonun suyunu sıktım. Bir kase salatalık turşumuz var. Baharatımız var. Karabiber, pul biber, tuz ve kırmızı toz biber. iki yemek kaşığı salçamız var. Bir kase mısır süslemek için, domates de süslemek için kullanacağım. Bir su bardağı sıvı yağımız ve marulumuz. dört su bardağı da orta boy e, su bardağıyla da ince bulgurumuz var. Evet. dört su bardağı bulgurumuzu alıp bir buçuk bardak suyla bir on dakika falan ıslatalım bulgurumuzu. üç buçuk bardak oldu. Evet. Sıcak suyumuzu da koyalım. Birazcık ıslatalım. Bir, bir buçuk suyumuz kafi. Evet, ağzını kapatalım. on dakika dinlendirelim. Evet, incecik doğradığımız soğanların üzerine sıvı yağımızı ekleyip yumuşayıncaya kadar kavuralım. Evet, soğanımız kavrulurken ben domatesleri ve salatalıklarımızı küçük küçük doğrayayım. Evet, soğanımız çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Bunu da kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Evet, salçamız da çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi limon suyumuzu ekleyelim. Bir yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekliyoruz. Evet. Biraz daha kavuralım. Baharatlarımızı da ekleyelim.
Evet, yumuşamış olan yumuşamış olan bulgurumuzu da ekliyoruz. O kadar pratik ki tencerede kavurma mısır, kısır. <laughs> Ay pardon. Mısırı görüyorum ya. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Bakın beş dakikalık. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız? Rengarenk, ne güzel. Domatesimizi doğradım. Turşumuzu doğradım. Maydanozumuzu doğradım. Bunu ekleyeyim kısırımızın içine. Görüntüsü de pastaymış gibi olacak. Kek kalıbına koyacağım inşallah. Kıvırcığımızı da ilave edelim içine. Ee, kelepçeli kalıbımın içine böyle e, poşet geçirdim. Şimdi kısırımızı ekliyoruz bunların içine. Şekil vereceğiz. Sunumu daha böyle şık olacak, daha güzel olacak. Evet, biraz böyle bastıralım. Ters çevireceğiz şimdi. Evet, kalıbımızı ters çeviriyoruz. Şimdi çıkartacağım. Mis mis. Harika olmuş. Şimdi de süsleyelim. Önce domateslerimizle bir sıra halde dizelim. Sıra mısırımızı dizelim. Evet, kütür kütür böyle minik minik olan sıra turşularımız da ay, çok iştah açıcı, çok güzel gözüküyor. Eminim böyle gün sofralarınıza, beş çaylarınıza, sofralarına çok yakışacak.
En ortasına da tekrar mısır koyup bitirelim. Bakar mısınız? Muhteşem gözükmüyor mu? Sanki pasta. Yani bir kısır. Sunuma bakın. Harika oldu. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.